Çoluk ve çocuk çok sevindim. Ama Deniz Hanım'la yaptığımız programdan sonra öğrendiğim bir şey vardı. Rakım ve rakım.
Ha evet, içeride konuştuk.
Orada. Onu konuştuk. Şimdi orada rakım diyoruz biz. Doğrusu
Benim içkim, benim rakım demek rakım. Rakım yükseklik demek.
demek.
Denizden olan yükseklik demek.
Bir yükseklik ve bilmediğimiz ne çok şey varmış, konuşamıyormuşuz diye de düşünüyoruz.
Tabii bilginin sonu yok. Hele ki konu dilse bunun asla sonu yok. Hep hep öğrenmeye çalışmamız lazım.
Neden bunu fark ettiniz? Yani gittikten sonra hayatınızda değişti, etrafınızdaki insanlar fark etmiş. Ne kadar anlamsız bir şey sordum değil mi? Neden bunu fark ettiniz dediğimde Hüseyin Bey şöyle baktı, anlamadı. Çünkü çok aptalca bir soru.
Estağfurullah.
Neden bunu fark ettiniz? Bu bilerek yaptığım bir şeydi.
İnsan farklı bir şey söylemek isteyebiliyor.
Yok yok, aptalca bir soru. Hüseyin Bey'i bir kontrol etmek istedim. Şöyle bir baktı, neden bunu? Hadi ona cevap verin. Çünkü buna cevap veremezsiniz değil mi? Çok aptalca bir soru olduğu için ne cevap vereceksiniz? Aslında sormak istediğimle ilgili cevap vereceksiniz.
Ya.
Sormak istediğimde şu: etrafınızdaki insanlar diksiyon kursu öncesinde ve sonrasındaki Hüseyin'i nasıl değerlendiriyorlar? Bak tertemiz değil mi Deniz Hocam?
Çok güzel, tertemiz soru.
Tertemiz, evet. Buyurun.
Soru çok güzel. İnsanlar beni değil de ben insanları değerlendirmeye başladım. Algıda seçicilik olmaya başlıyor bu sefer. Çünkü gittiğim zaman insanlar konuştuğu zaman benim en sevmediğim kelime artık değildir. Öyle değil mi?
Değil.
Değil, artık öyle değil yani. Yapamıyorum. İstesem de artık öyle olamıyorum. Çünkü dikkat ediyorum onlara. Onun dışında
Diksiyon dersi alan biriyle dedin ya karşılıklı.
telefonda yine bir öğrencimle konuşurken şöyle bir şey oldu. Konuşmaya başladım, konuşmaya başladım, konuşuyoruz. Dedim ki ben dedim diksiyon eğitimi aldım dedim. Biliyorum hocam dedi. Nasıl anladın dedim. Çünkü ben de diksiyon eğitimi aldım dedi. Yani diksiyon eğitimi alan insanlar artık birbirlerinin dilinden anlamaya başlıyorlar. Çok fark ediliyor.
Çünkü anlatılmak isteneni karşı tarafa rahatlıkla geçirebiliyorsunuz, öyle değil mi?
Mesela. Evet, tabii ki.
Peki evde ne yapacağız Deniz Nur ona?
Evde bir kere algılarımız açık olacak. Farkında olacağız. Yani haber izlerken de, televizyonda herhangi bir şey izlerken de kelimeleri har vurup harman savurmayacağız. Algımız hep açık olacak kelimeler konusunda, anlatım bozuklukları konusunda. Dediğim gibi sesli kitap okuyarak çalışabiliriz. Günde 15 dakika, 20 dakika kendi sesimizi tanımak açısından. Çünkü konuşurken sesimizi duymuyoruz. Konuşuyoruz sadece ama kendi sesimizi tanırsak, ses özelliklerimizi öğrenirsek bunu daha rahat kontrol altına alabiliriz.
Nasıl tanıyacağız kendi sesimizi?
Sesli sesli okuyacağız. Ben hep kaydedin diyorum. Her gün ya da mesela her gün okuyun, haftada bir kaydedin sesinizi. Bütün cep telefonları artık kaydediyor.
Kaydettik, nasıl ayırt edeceğiz?
Dinleyeceksiniz. Aradaki fark hemen anlaşılır zaten. Bir hafta sonra bile anlaşılır.
Ben
Hayır, sesimizin renginin ne olduğuna nasıl karar vereceğiz?
Yani bir kere şöyle bir şey var. İnsanın kendi duyduğu ses farklıdır. Dışarıdan algılanan ses farklıdır. Bizim onu bilmemiz lazım. Bizim sesimiz dışarıya nasıl gidiyor onu bilmemiz lazım. Duyulan o zaten. Onu bilip onu kontrol altına almamız lazım. İnce mi, kalın mı, düzensiz mi, çok mu düz, çok mu melodili? Bunları fark edip düzenlemeye çalışmamız lazım. Diksiyon o yüzden önce okuyarak çalışılır. Bizim bir kitapçığımız var. Sürekli bir şeyler okuyoruz, okuyoruz. Bir süre sonra anlatmaya geçiyoruz. Bazı kursiyer arkadaşlarımız yadırgıyorlar hatta ben konuşma kursuna geldim, niye okuyoruz diye.
Bir önce okumayı çözelim de diyorum. Bir elinize kağıt veriyorum, işte birkaç cümle okutuyorum, bir çözelim. Ondan sonra konuşmaya geçeceğiz. Birkaç ders içinde o anlaşılıyor zaten. Önce okumayı çözmenin gerekliliği. Sesimizi tanımamız lazım. Bir süre sonra da tekerleme okuma. Geçen derste biraz bahsettik. Geçen programda ders yapıyorum ya sürekli.
Ders gibi geldi galiba. <laughs> Peki Deniz Hocam, evet ders, geçen ders.
Dersler devam ediyor.
<laughs>
Geçen programda da tekerlemenin öneminden az çok bahsettik. Antrenman yapmak için önce yavaş yavaş sonra hızlanarak tekerleme okumamız lazım. Ne kadar okursak o kadar iyi. Dilimiz çözümlenir. Bir de UX diye bir hareketimiz var. Ağzımızı iyice uzatarak ve iyice yayarak ağız tembelliğini engellemek için UX, UX arka arkaya sürekli onu yapmamız lazım.
U, I, U, I.
Yani ne zaman aklımıza gelirse yemek yaparken, ütü yaparken, mümkün olan her yerde UX, UX arka arkaya arka arkaya yavaş yavaş ağız gevşeyecek ve daha rahat harfleri çıkartabileceğiz.
Ama karışıyoruz Denizciğim, bak şimdi. U, I, U, I, değil mi?
Tabii. İlk önce tiyatrocular kırışır zaten. Mimikler kalıcıdır çünkü.
Evet.
Ama tercih edeceksiniz. Güzel konuşmak mı, genç kalmak mı tercih edeceksiniz.
Güzel konuşmak tabii ki.
Tabii, tabii.
Genç kalabilirsiniz ama bir süre sonra konuşan insan sizi duymaz.
Tabii UX'i
Tabii.
Başını sallıyor.
yani
Çok uysaldır.
Buyurun Hüseyin Beyciğim, buyurun hocam.
gelirken de hocam UX'i sürekli şey yapar, sağ olsun hatırlatır da ya bazen onu her yerde yapmamak gerekiyor.
Söylerim ben hep. Tabii otobüste yapmamak gerekiyor.
Otobüste yapmamak gerekiyor çünkü gelirken hazırlanayım diye. Ayrıca bir de şunu eklemek istiyorum. Az önce kayıtlı aşamasında hocam şey yaptı.
Ses kaydı.
Onu ben de çok yapardım. Eskiden peltektim yani. Öyle bir konuşma tarzı vardı ve hızlı konuşurdum heyecanlandığım zaman. Bunu kayıtlara aldığım zaman bu sefer ne dediğimi anlamıyordum. Çünkü anlamıyorum insan o şekilde. O yüzden kayıt yaparak çalışması çok güzel. Ayrıyetten sesli okumanın vermiş olduğu önem de çok fazla. Ben de artık evde sürekli şiir okumaya başladım, sürekli sesli.
Hadi o zaman okuyun bize bir şiir.
Sesli okuyor. Şimdi kendi şiirleri var. Gerçekten çok etkili şiirler yazıyor. Çok uzun bir şiiri vardı. Biraz başından biraz sonundan
Kısa.
Hadi bir başından bir sonundan okursanız seviniriz, bizi kırmazsanız.
okuyalım. Heh.
Gel isimli bir şiirimdi.
Yaz isimli.
Gel.
Evet, gel.
Gel.
Heh.
Sağır duymaz uydurur işte.
Yani.
Ben geli yaz anladım.
Başlıyorum.
Lütfen.
Yaşam ölümle arasındaki çizgiyi kaldırmadan, aydınlık karanlığa teslim olmadan daha, güneş ayın aşkından kül rengini almadan, tomurcuklar selam durmadan kış ortasında bahara. Biliyorum, zor ama gel ne olur. Yağmur toprağa delice susadığında, akrep yelkovana sıkıca sarılıp öylece kala kaldığında ve durduğunda bütün saatler sensizlik sularında, gel ne olur, gel ne olur, ne zaman istersen, Ağustos'un 3'ünde, Kasım'ın 17'sinde ya da ne bileyim ocağın birinde, ne zaman istersen gel işte.
Adem'le Havva gibi kovulsak da cennetten, sen gel amin de dualarıma. Allah affeder sevenleri elbet. Gel, kurutma yollarına ektiğim umut çiçeklerini. Hepsi sen kokar, hepsi de adın gibi Ekber'in müennesi gibi bir şiirdi.
Teşekkür ederiz. Yönetmenime söylemedim ben size şiir okuyacağınızı ama yetiştirdi maşallah. Vallahi müziği yetiştirdi, ekoyu da verdi, daha ne olsun.
Teşekkürler.
Ağzınıza sağlık, kaleminize sağlık, yüreğinize sağlık.
Teşekkürler, sağ olun.
Kitap okuyacağız evde olduğumuzda.
Evet.
Bu kitapları neye göre okuyacağız, neye göre seçeceğiz? Yani çocuk masallarından mı başlayacağız yoksa romanlardan mı başlayacağız?
Açıkçası hiç kitap okumadıysanız eğer bir Martı'yı okuyun, Martı Lewinsky'yi, bir Küçük Prens'i okuyun. O yani bir hani ölmeden önce okunması gereken kitaplar vardır ya, onlardan bir başlayıp sonrasında yani ne okuyorsanız, mesela günde bir saat kitap mı okuyorsunuz? Bunun 15 dakikasını sesli okuyun ya da günlük gazetenizi sesli okuyun. Kitap derken hani okunacak bir şey anlamında kitap diyorum ben.
Hı hı.
Herhangi bir şeyi. Sonrasında tabii ki bununla ilgili kitaplar da var, diksiyonla ilgili pek çok kitap var. Yani ben sayfada da sürekli tavsiye ediyorum bu tarz kitapları.
Buradan da edebiliriz artık, RTÜK buna bir şey demez herhalde.
Söyleyeyim mi?
Yani yayın evini söylemediğimiz süre içinde kitap sonuçta bu.
Yani kitap sonuçta. Doğru doğru. İşte Can Gürzap var, söz söyleme ve diksiyon çok etkilidir.
Sanatı, evet.
Çok güzel böyle nefesten başlıyor. Fotoğraflarla nasıl nefes antrenmanları yapılır ondan başlıyor. Yanlış kullanılan kelimeler, işte yumuşak G'nin önemi, sonra da okuma parçaları var, çalışma parçaları. Can Gürzap düzenlemiş, vurgudur, tonlamadır. Çok dört dörtlük bir kitap. Bir de Murat Tunalı'nın bir kitabı var, Konuşma Sanatı diye. O da çok etkili. Şimdi açıkçası her kitap iyi değil bu konuda. Bazı kitap var, böyle destan yazıyor. Okuyorsunuz, okuyorsunuz. Hiçbir şey anlayamıyorsunuz ve sıkılıyorsunuz. Bu sefer dersten soğuyorsunuz.
Çünkü yeni başlayanlar için çok riskli. Hani o olumsuzların isimini ya da bize göre olumsuzların diyelim.
Evet.
İsimlerini vermeyelim ama.
O yüzden bu iki kitabı ben hep söylüyorum. Can Gürzap ve Murat Tunalı mutlaka edinmekte fayda var. Başlangıç için ikisi de tam bir başucu kitabı. Yani bir kere de okuyup bitirebileceğiniz kitaplar değil. Onun dışında dediğim gibi araştırılabilir. İnternet sitelerinden yine beden diliyle ilgili çok fazla kitap var. Ve okuduğunuz herhangi bir kitabı 15 dakikasını sesli okursanız işte size çalışma. Bir ay sonra fark hissedilir.
Peki Deniz Hanım, şimdi yumuşak G'den söz ettiniz az önce. Bunu geçen programda da söz ettik diye hatırlıyorum ama defalarca söylemekten yanayım çünkü en büyük sıkıntı oradan kaynaklı.
Hı hı. Evet.
Bu yumuşak G okunur mu, okunmaz mı? Okuldaki Türk Dili ve Edebiyatı öğretmenlerimize baktığımızda okuyorlar, okunur diyorlar.
Hı hı.
Size göre neden?
Okunmaz. Yani tiyatroda bu böyle öğretilir.